Güzel temenniler için bir mukabil diyorum. Şu anda Facebook'ta canlı yayındasın. C B camiasından izleyenler olacak. Ee, C B camiasından izlemek istiyorsan mikrofon sende, buyur. Şey, Sayın Halkalı Gümrük Ferruh, burası Çaykara Anavatan Merkez Trabzon. Evet, var mı benden Trabzon'dan bir arzun isteğin?
Peh. Peh seni be.
Allah razı olsun Sayın Halkalı Gümrük Ferruh, burası Çaykara Anavatan Merkez Trabzon. Güzel dilekler için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum seni. Tekrar görüşmek, duyuşmak üzere inşallah. Evet, on dokuzda var mı Çaykara çağrısı? Çaykara, Çaykara İstanbul. Evet, dinliyorum. Aleyküm selam, aleyküm selam. Kodunu alabilir miyim? Kodunu alabilir miyim kodunu? Ben okuyorum seni şu anda.
Evet, burası Kocaeli Kaplan altmış bir merkez. Dinleme. Sıfır parazit.
Okey okey alındı. Ben de şu anda canlı yayındayım. Bir hatıra kalsın diyorum böyle. Ben okuyorum sizi, gayet güzel. Akım bu tarafa doğru açık anladığım kadarıyla. O tarafta sıkıntı var biraz. Selamlar, saygılar olsun. Tüm C B camiasına selamlar geçiyorum. Abilerime, kardeşlerime, herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Burası Çaykara Anavatan Trabzon, dünyaya fısıldayan adam.
Lan iyi ki fısıldıyorsun. Yoksa ne yapacaktık? Kaplan'da sıkıntı olmaz. Sıfır parazit. Bu da mevkimiz. Çaykara. Marmara'da böyle mevkisi olan varsa buyursun. Selamlar Çaykara. Anavatan Merkez.